Arabanın tekerini kazandık mı tekerini?
Daha dur. Şu anda da arabanın üçte birini aldım.
Tekerini de mi kazanamadık ya? Hı?
Üçte biri.
Üçte birini almış.
Üçte birini.
Mehmet Ali Bey, orası zengin masası. Lütfen bize yönelir misiniz?
İyi en azından.
Zengin onlar.
Arkadaşlar kaldı üçün ikisi.
Turanj masa puan alamadığı için sizle başlayacağız. Evdekiler de telefon numaramızdan bizi arıyorsunuz. 0537 952 61 29. Araba orada duruyor.
Ben ezbere biliyorum.
2026 model.
26.
2026 ya daha var.
Müthiş araba.
2025 olsa gene
Bari vites kolunu alalım
Soru geliyor.
Ha, soru.
Malicim.
Gibi ya.
Dikkat. Televizyonda izleyebileceğiniz yarışma türleri.
Bilgi. Bilgi eğlence.
Bilgi. Bilgi yarışması.
Yemek.
Yemek yarışması. Evet Serkül.
Kıyafet yarışması.
Kıyafet yarışması.
Stil.
Vay. Moda.
Abi onlar yardım da istiyor Mali ya.
Birbirinize kopya yok hanımefendi.
Ha, pardon, pardon.
Aa.
Oo.
Aa.
Tamam.
Hemen bir tane öttürelim.
Evet. Bir tane öttürelim, kusura bakmayın.
Konuşma oldu. Bir tane yanlış bak.
Olacak.
Öyle kusura bakmayın.
Gördün mü? Hiç affetmem.
Hiç. Direkt.
Hemen Selçuk'a geçiyoruz.
Selçuk söyledi ya.
Siz de öyle yaparsanız size de.
Yandı diye.
Karşılıklı yardımlaşma
Selçuk seni yaktılar kardeşim.
Oğlum ben bir şey söylemedim ki.
yok ekip içinde.
Ben hep
Güner Ümit çünkü bunu yasaklamış.
Şey verdi sana.
ben
Programın formatı ona ait. Evet.
Müzik yarışması.
Müzik yarışması.
Ses.
bilgi de bilgi. Bilgi.
Bir tane kaldı.
Bilgi bilgi. Aa çıktı mı? Aa Allah
Spor.
bilmiyorum macera mı?
Spor yarış.
Spor.
Ne o?
Evet. Ne yarışması mı?
Bence dans yarışması olabilir.
İzliyoruz televizyonlarda. Bilgi var, yemek var, şarkı var, moda var.
Moda var, şarkı var. Yetenek. Yetenek.
Yetenek yarışması.
Çak.
Güzel, bravo.
Çak.
Çok iyi.
Bütün puanlar Turanj masaya.